Fırat Bey'in otelini ve uçağını iptal ettiler mi?
Ben kendim iptal ettim Perihan Hanım.
Güzel. Napoli'deki oteli arayacaksın. Emre'nin odasını değiştirsinler. Suite bir daire ayarlasınlar. En iyi odaları hangisiyse onu iste. Akşam için Emre'nin suitinde bir akşam yemeği organize etsinler. Bir kutlama yemeğine uygun bir menü hazırlasınlar.
Tabii. Kaç kişi için hazırlansın yemek?
2.
Müsait misin?
Gel. Tamam, bu dediklerimi yap yeter. Ha Sibel. Bu konuştuklarımız özel.
Tabii Perihan Hanım.
Otursana.
Çıkıyorum. Oturmayayım hiç. Hangi konu özel?
Özel işte. Fırat Bey gelemiyor biliyorsun. Sözleşmelerden sen sorumlusun. Hazırlıklarını yaptın mı?
Hazırım ben. Sen merak etme.
Bir aksilik çıkarsa...
Hallederiz.
Emre, bir de bir Ezgi meselesi var. Biliyorsun bu Ezgi'nin ilk iş seyahati. Kız bu sunum için elinden gelenin fazlasını yaptı. Senden ricam onu orada yalnız bırakmaman. Yani paniklemesin kız. Kendini oralarda yalnız hissetmesin.
Ezgi mi panikleyecek? Komiksin anne. Eğer biz paniklerse kendisine müracaat ederiz.
Emre.
Ya seni duyan da Vezüv Yanardağı'na tırmanışa gidiyoruz sanır. Bir gün ya, bir gün. Gideceğiz, işimizi halledip döneceğiz. O kadar.
Tamam işte, ben de onu söylüyorum. Zaten bir gece geçireceksiniz Napoli'de. Kızı yalnız bırakıp başka yerlere gitme. Birlikte vakit geçir. Ayıp kıza.
Tamam canım, tamam. Zaten Deniz'in kardeşi. Yalnız bırakmam. Akşam birlikte bir yemek yer, yollarım odasına. Tamam?
Güzel. İyi. Diğer detayları eve geldiğinde konuşuruz akşam.
Bak o zor işte. Deniz'le buluşacağız. Şimdi bir eve gidip üstümü değiştireceğim. Sonra geç dönerim.
Sabah uçağına geç kalma bana yeter. Ezgi'ye söyle odama gelsin.
Ezgi Hanım çıktılar efendim. Bugün doğum günüymüş.
O zaman ara, yarın sabah havaalanına gitmeden beni görsün.
Ararım Perihan Hanım.